Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. İlk defa, ilk defa olmasa da size kısa bir aradan sonra tekrar incelemeyle beraber sizlerle beraber inşallah. Evet, bazı videolarda yapıp bazı videolarda yapmadım. Aslında her videoda söylemem gereken şu cümleyle başlamak istiyorum. Almış olduğum ürünlerin hiçbiri reklam anlaşması ve işbirliğine alınmış ürünler değildir. Hepsini kendi paramla satın alıp hobim amaçlı insanlara bakın böyle de ürünler var demek, göstermek, yön vermek amaçlı çekmiş olduğum hobi amaçlı videolardır bunlar. Hiçbir reklam ve işbirliği yoktur. Evet, bugün OLİGHT canavar bir E D C OLİGHT Baton Turbo. Mükemmel bir E D C'ni sizlerle beraberim arkadaşlar. Biliyorsunuz OLİGHT markası çok büyük. Amerika'da çok büyük işler yapan, E D C denilince Amerika'da bile ilk akla gelen markalardan biri. Kendisi Çin menşeili bir marka. Çin'de kurulmuş, sahipleri de Çinliler. Ama adamlar öyle bir kök saldı ki bazı Amerikan markalarına bile kök söktürüyorlar şu anda. Daha önce de videoda inceleyip tanıtmış olduğum daha önceki bir kalemini size göstermek istiyorum. İlk defa gelenler veya ilk defa izleyenler için. Bakın bir kalemde her şey var. Böyle yüz yirmi lümen güç üretebilen klipsinde bir fener var. Tamam mı? Şöyle karanlıkta yazı yazmak istediğinizde kimseyi rahatsız etmeden yazı yazabileceğiniz uç ışığı var. Evet. Daha sonra şöyle arka tarafında çok güzel, özellikle geceleyin çok net bir şekilde gözüken bir lazeri de var. Yani daha ne yapsın bu adamlar? Bir de şöyle çok güzel bir standı var. Şarj standı. Bu sürekli yandığına bakmayın. Bu kendisi ışığı doldurunca otomatikmen akımı kesiyor arkadaşlar. Akımı kestiği için de sürekli şarj almıyor ürününüz. Tekrar çıkarıp tekrar taktığınızda şarj etmeye başlıyor. Hatta öyle diyeyim. Yani akım sürekli akım olup da bataryasını bitirmiyor ürünün. Çok güzel bir standı var. Altında mıknatıslı bölümü de var. Oraya bırakıyorsunuz. Bunu da göstereyim. Videosu var izlemek isteyen olursa. Şimdi o değil. Ürün rol çalmasın o ürün. Şimdi ürünümüz bu. Bunu ben ikinci el aldım. Evet. Bu ürünlerin aynı model olmasa da başka OLİGHT ürünler almak isteyenler varsa E D C ve Türkiye adı altında YouTube'da da içerik üreten bir abimiz var. OLİGHT, Royvon ve bazı çakıların distribütörlüğünü almış. E D C ve Türkiye diye yazarsanız Google'a direkt sitesi çıkıyor zaten. Orayı da takip etmenizi tavsiye ederim. Evet. Ürünümüz şöyle güzel bir ürün. Gördüğünüz gibi. Basıyorsunuz. Bakın şurada. Şu anda hangi güçte olduğunu gösteriyor. Burası hangi güçte olduğunu gösteriyor. Uzun bastım bakın. Burası da yüzde kaç şarj olduğunu gösteriyor. Her bir dilim yüzde yirmi beşlik bir dilim. Şu anda yüzde yetmiş beş şarjı var. Evet. Kendisi en güçlü modunda bin lümen yanabiliyor ve beş yüz metre ileriye atım yapabiliyor arkadaşlar. Ama Olight'ın şöyle bir handikapı vardır ki bence hiç mantıklı bir şey değil. Bu ürünler yüzde yetmiş beş ve altı şarjı. yüzde yetmiş beşin altına düştüğünde turbo modu çalıştırmıyor. Turbo moddan sonraki en yüksek mod hangisi ise onda çalışmaya devam ediyor. Bu bence bir handikap. İyi bir şey değil. OLİGHT için. Arkasında mıknatıslı bir yüzey var. Şöyle hemen gövdesini açalım. Size pilini gösterelim. Şöyle şu boyutta on sekiz üç yüz elli üç nokta altı volt gücünde bin yüz miliamperlik üç nokta doksan altı watt gücünde olan şöyle güzel bir pilimiz de çalışıyor. Ürünün özellikle renk kombinasyonu benim çok hoşuma gitti. Bakın renk olarak klipsini de şöyle çevirip ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Renk olarak mavi, turuncu ve siyah seçilmiş. Çok güzel bir rengi var. Şimdi kutunun içinden neler çıkıyor? Kutunun arkası dolu. Kutunun arkası dolu. Bir tane lanyard var. Şöyle şurada yeri var. Şurada görüyorsunuz. Buraya takıp elinizde kontrol edebilirsiniz. Güzel bir lanyard. Ama ben genelde kullanmıyorum böyle. Bir tane kılıfı var. Saklamak için çok güzel.
Mesela bir şeye gideceksiniz, yolculuk yapacaksınız. Çantanıza böyle direkt atmak yerine bunu bunun içine koyup diğer eşyalarını da içine koyup büzüp kesesini götürebilirsiniz. Güzel bir kesesi var kendisinin. Şöyle dursun. Şöyle böyle kendisi dursun. Şarj aleti var. Manyetiktir. Şarj aleti. Kendisine has, kendisine özel bir manyetik bir şarj aleti var. Anında yapışan, çok güçlü. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle normal pille kullanmak istediğinizde normal pili takmanızı sağlayacak bir aparat var. Bu şarj edilen pil boyutunda bir pil alıp buraya takıyorsunuz. Ondan sonra ürünü içine yerleştiriyorsunuz. Alın size normal pille de çalışabilen bir fener oluyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir üründür. Evet, şimdi şöyle şeyinden bakalım. Burada özelliklerini bize gösteriyor. Bakın. Kendisi bin lümen, üç yüz lümen, altmış lümen, on lümen ve bir lümenlik bir modu varmış. beş yüz on metre ileriye gidebiliyormuş ışığı. altmış beş bin yirmi beş kandela ışık. I P X sekiz dayanıklılığı sıfır ile kırk derece arasında çalışabilen bir güce sahip. Dayanıklılığa sahip daha doğrusu bir buçuk metre darbelere karşı da bir şeyi varmış. Şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi burada ne yapmanız gerektiğini, neye ne kadar basarsanız ne işe yaradığını, turbo modu basmak için ne yapmanız gerekiyor, tek tek açmak için, kapatmak için her şeyi anlatıyorlar arkadaşlar burada. Fener basit. Bir kere bastığınızda açılıyor. Basılı tuttuğunuzda modlar arasında geçiyor. İşte on lümenden altmış lümene, altmış lümenden üç yüz lümene. Çift tıkladığınızda turbo moda geçiyor. Üç kere tıkladığınızda strobe moda geçiyor. Başka bir modu yok. Evet. Küçük güzel dış mekan testini de göreceksiniz zaten. Çekeceğim Allah nasip ederse dış mekan testini de. Orada da göreceğiniz üzere çok güzel bir ürün. Evet arkadaşlar, böyle açılışı yaptık. Dış mekan testinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra sizlerle bir E D C mini fener incelemesi karşınızdayım. İnceleyeceğimiz fenerimiz OLİGHT BATON Turbo. Kendisi en yüksek, en yüksek lümeni bin lümen olarak ışık gücü veren güzel bir ürün. Şimdi sizlerle onun incelemesini yapacağız. Ve çok güzel bir zaman seçtim. Köyde elektrikler kesildi. Çok güzel. Gücünü daha iyi anlayabileceğiz fenerin. Evet, gördüğünüz gibi kapkaranlık. Gördüğünüz gibi. Bu en güçlü modun bir alt modu. beş yüz lümen gücü var. Gücü var şu anda. Aydınlatma performansı bu şekilde. Şöyle. Arkadaşlar küçüklüğüne göre çok güzel bir odak noktası var. Çift tıklarsanız turbo moda geçiyor. Turbo modda bin lümen güç veriyor ve çok güzel bir aydınlatma sağlıyor bizlere. Gördüğünüz gibi. Bakın. Çok rahat bir aydınlatmaya sahip oluyoruz. Çıplak gözle rahat üç yüz üç yüz elli metre mesafedeki cisimleri görebiliyoruz. Evet. Şöyle. Şurada zaten sıralı dört diş ışığı var. Bu ışık gücünü gösteriyor. Bu da şarj gücünü gösteriyor. Olight'ların tek güzel olmayan yanı arkadaşlar, yüzde yetmiş beş ve altına düştüğünde şarjı ne yazık ki turbo modunu kullanamıyoruz. O yanı iyi bir, güzel bir yan değil. Tabii ki de bu feneri neyle kıyaslayacağım? Boyutuyla her zamanki gibi benim, benim kalbimi çalan, her zaman beni benden alan Imalent.
L D yetmiş mini E D C feneriyle karşılaştıracağız bu arkadaşı. Şimdi ışığımızı kapatalım. Emanet şu anda üç yüz lümen gücünde, iki yüz lümen gücünde, dokuz yüz lümen gücünde, iki lümen gücünde. Evet. Şu aydınlatmanın gücüne bakın. Immanent'in tek kötü yanı ne yazık ki uzun bir menzili olmaması, en fazla yüz yüz elli metre etraftaki alanı aydınlatabiliyor. Şu anda iki lümende kapatıyor. Şimdi dört lümen güçle açacağım. Ağzınız açık kalacak. Evet, bu da dört lümenlik dev gücü. Bakın şu kadarcık bir fener ve ışığın gücü. Mükemmel. Hani geniş alan aydınlatmasında bunun üstüne daha bir fener tanıyorum. Şimdi OLİGHT turboyu açalım. Turbo modunda gördüğünüz gibi OLİGHT'ın turbo modu bu şekilde. Odak noktası gayet başarılı. Küçük bir fener için gerçekten çok güzel ve başarılı bir ışık üretimi var. Evet. Bugün de şansıma çok iyi oldu. Işıklar gitti ve size bakın karşıda bir tane çakal var. Çakalın gözünü görüyoruz. Evet. Bakın gidiyor. Işık tuttuğum yerde gidiyor çakal. Böyle hayvanları da görebiliyorsunuz. Burada burası soğuğun memleketi. Evet, elektrikler de gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.